Babam yumuşadı ama henüz kabul etmedi.
Ne diyorsun, kabul edecek mi?
Şu an bir şey söyleyemem.
Ya kabul etmezse? Başkasıyla mı evleneceksin?
Başka biriyle evlenmek isteseydim teyzemi çağırmazdım herhalde, değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Hmm. Ben işimi yaptım, şimdi sıra sende canım.
Ne işiymiş?
Bunu bana mı soruyorsun? Bizi zor duruma sokan senin kardeşin. Senden önce evlenip karısını yanına aldı. Onun yüzünden sorun yaşayan biziz. Neden biz endişelenelim ki? Her ikisi de hayatlarını gayet mutlu bir şekilde geçiriyorlar ve burada olan yine bize oluyor, görüyorsun. Sana söylüyorum Rıza, babam kabul etmezse işte o zaman bittik demektir.
Böyle kolay kaçmalarına izin vermeyeceğim. Bizi bu hale getirip nasıl huzur içinde yaşayabilirler ki? Göreceğiz.
Saat geç değil mi? Bir şey mi oldu?
Buraya bizi sıkıntıya sokarak nasıl bir hayat yaşıyor olduğunu görmeye geldim.
Sizi nasıl bir sıkıntıya soktum? Buraya elim boş geldim.
Milyonlar değerinde bu daire ve başında olduğun işletme. Buna eli boş mu diyorsun? Üzgünmüş gibi davranma, rolünü başkasının karşısında yap Şahzaib, tamam mı?
Bunların hepsini kendim kazandım.
Öyle mi? Peki babanın işini yürütürken bu kişisel hazineyi nereden buldun Şahzaib? Söyler misin?
Niye geldin?
Birlikte kaçtığın kıza iki çift laf etmek için
Sözlerine dikkat et. O senin yengen.
ben onu yengem olarak görmüyorum. Buraya Nimra ile evlenmeyerek bana ve Samira'ya yaşattıklarını unutmayacağımı söylemeye geldim. Çok bencil birisin sen. Eğer onunla evlenmediysen mutlu yaşamana izin vermeyeceğim.
Öyle mi? Ne yapacaksın?
Her gün gelip olay çıkartacağım. Burada avazım çıktığı kadar bağırıp milletin senin ne kadar bencil biri olduğunu ve sırf kendini düşündüğünü görmesini sağlayacağım.
Tamam. Güzel. Ne yapmak istiyorsan yap. Ve eğer bu davranışlarının beni rahatsız edeceğini düşünüyorsan, yanılıyorsun. Mutluluğunuzu mahvetmeye gelirsek, teyzemin kızını reddettiğim zaman kendine biraz saygısı olsa geri çekilmeliydi ama geri adım atmadı. Şimdi git.
Bu kadar bencilleşeceğin aklımın ucundan bile geçemezdi. Aileni ve değerlerini hiçe sayarak sadece kendini küçük düşürüyorsun.
Eğer kendi kararlarımı verebilmek beni küçük düşürüyorsa, böyle bir aileyle görüşmeyi reddediyorum.
Şimdi buradan gidiyorum. Ama dua et, eniştem benimle Samira'nın evliliğini kabul etsin. Yoksa bizi mutsuz eden kişilere mutluluk fırsatı vermeyeceğim.
Beni herkese rezil ettin. İstediğim bu muydu? Benim ailemin söylediği laflar yetmezmiş gibi bir de şimdi kardeşin çıktı.
Bu seninle ilgili değil.
O zaman kiminle ilgili? Tebrik etmeye mi geldi? Niye geldi?
O çok duygusal. Kendi kararlarını veremiyor. Bu yüzden kendine destek arıyor ama bunu bulamayınca da beni suçlamaya geliyor. Bu küçük bir şey, farkına varacak.
Senin için küçük olabilir. Ama benim için çok önemli Şazi.
Merak etme, ben onunla konuşup her şeyi anlamasını sağlayacağım, tamam mı?
Sonra ne olacak? Bu yaptıklarını unutacaklar mı? Kimse unutmayacak. Hayatım boyunca bu lafları dinleyecek olan kişi benim. Biliyor musun Şazi? Bazen seni kendi ellerimle boğmak istiyorum.
Boğuz.
Neye karar verdin?
Ne diyeyim ki? Eğer hepinizin kararı buysa ne kadar inat edebilirim ki? Onlara evet diyebilirsin.
Allah'a şükür.
Kızlarından biri için şükrediyorsun. Peki ya diğeri ne olacak? Ya Nimra onu görmezden geldiğimizi düşünüp bize gönül koyarsa?
Endişelenme. Ben Nimra ile konuşup durumu açıklayacağım. O mantıklı bir kız. Eminim o da kardeşinin mutlu olmasını ister.
Eğer öyleyse bir sorun çıkmayacaktır. Neyse, göreceğiz.
Ben de içeri gidip ablamı bir arayayım. Çok endişeliydi. Bu haberi duyunca sevinecek.
Nasıl istersen.
Çok mutlu görünüyorsun.
Evet, mutluyum Nimra. Babam Rıza ile benim evliliğimi kabul etti. <sighs> Bunu duyunca ne kadar rahatladığımı sana asla anlatamam.
Ama Şahzaib beni istemezse sen de Rıza ile evlenmeyeceğini söylemiştin. Söylemedin mi? Ne oldu? Ablandan vazgeçip aşkı mı seçtin?
Neler söylüyorsun? Senden nasıl vazgeçebilirim? Nimra, beni iyi dinle. En azından bana bir bak. Nimra, seni ve bütün yaşadıklarını unuttuğumu mu sanıyorsun yoksa? Hiç de değil.
Neden peki? Neden bu kadar heveslisin? Şahzaib'in artık başka biriyle evli olduğunu unuttun herhalde.
Nimra, başkalarıyla olan bağlarımızı keserek gerçekten bütün bu yaşadıklarımızı unutacağımızı mı düşünüyorsun?
Şahzaib bu yüzden öyle davrandı. Onu kaybettik ama Rıza'yı asla kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden o gün babama karşı çıktım. Mutluluğumuzu yok ediyorlar. İsra yüzünden yeterince ağladın. Sen sadece bir kereliğine o eve girmeme izin ver yeter. Bak ben onlara neler yapıyorum. İntikamını alacağım. Onun Şahzaib'den boşanmasını sağlayacağım ve eğer bunu başaramazsam da adımı değiştireceğim. Bencil biri olduğumu mu düşünüyorsun sen? Kırık bir kalple seni böyle geride bırakıp lüks bir hayat için o eve gideceğimi mi sanıyorsun? Bu sefer İsra ağlayacak. Onu Şahzaib'den ayırıp sonra da seninle evlenmesini sağlayacağım. Şahzaib'le evlenerek büyük bir hata yaptı. Dinle. Bana güvenebilirsin. Senin için aşkımı tehlikeye attım ve düşünmeden bunu yine yaparım. Hadi yapma. Nimra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.